Merhabalar, bugün 10. bölgede tarihi Wasserturm'un yani Su Kulesi'nin yanındayız. İlk yapım aşaması aslında 10. ve 12. bölgelerin su ihtiyacını karşılamaktı. 1910 Wiener Hochquelleneinleitung sonrasında su ihtiyacı gideriliyordu. Daha sonra Viyana'nın altyapısı su ihtiyacını giderdiği için burası sadece bakım ihtiyacı olduğunda kuleden su tedarik ediliyordu. Daha sonrasında 1956'da ise tamamen emekli olmuştu ve sadece su kulesi etkinlik olduğunda kapılarını açmaya başladı. Sonrasında hep kapalı. Bugün de su ile alakalı fotoğraf ve resim sergisi var. Şimdi sizinle orayı gezeceğiz.
Şimdi Wasserturm'un yani su kulesinin içerisindeyiz. Birkaç teknik bilgi için içerisinde bulunuyoruz. Kule üstte olan eklenti bir direkle 67 metre uzunluğunda. Kulenin içerisinde bir rampa oluşuyor burada gördüğünüz gibi. Rampanın tamamı 203 metre ve kulenin 48. metresinde ise misafirler için özel bir balkon var. Ve arasında da böyle bir gözetme yeri var. Orasını şimdi beraber bakacağız, beraber göreceğiz. Ortasında böyle bir geçit var. Köprü. İçerisinde borular ve kulenin içi bu şekilde. Kulenin su hacmi ise 1000 kubik metre su hacmi var.
Çekimi yaptığımız gün Water No Water isimli resim ve fotoğraf sergisi vardı. Bir grup sanatçının bir araya gelip hazırladığı sergide fotoğraf sanatçısı Natasha Ukusic bizi kırmayıp bir şeyler anlattı. Şimdi ona kulak veriyoruz.
Ich bin Natascha Ukusic, ich bin Fotografin und wir haben hier eine Gruppenausstellung im Wasserturm. Und wir Künstler haben versucht, das Thema Wasser von unterschiedlichen Seiten anzugehen. Und ich habe mir mein Makroobjektiv geschnappt und habe dann zum Beispiel in einem Bach, im Mauerbach in Wien, habe ich hier Wasserblasen fotografiert. Ich finde das spannend, was Wasser macht. Wasser verändert sich immer sehr schnell, die Blasen kommen mal kurz vorbei, man muss sehr schnell dran sein, um eben dann auch das richtige Motiv einzufangen, und es ist ja auch körperlich eine Herausforderung. Aber es war sehr spannend, das Thema Wasser anzugehen, im Zuge dieses Gebäudes Wasserturm, der eben von 1890 bis ungefähr 1900 Teile von Wiener Bezirken mit Wasser versorgt hat, hier eben ausstellen zu dürfen. Das war wirklich, ist ganz toll, dass wir hier sein können und freuen uns sehr.
Kulenin bulunduğu arazide yaklaşık 15.000 metrekare büyüklüğünde bir park mevcut. Bu park 2011 yılında açıldı. Parkta su oyunları, devasa bir çimenlik, voleybol, masa tenisi olmak üzere bir sürü etkinlik yapma imkanı var. Parkın en dikkat çeken noktası ise büyük havuzu ve 6 metre uzunluktaki su kulesi kaydırağı. Şekil itibariyle kulenin bir minyatürü. Çocuklara hitap eden bu parkın içinde yiyecek, içecek satışı yapan bir büfe bile mevcut. Park sadece yaz mevsiminde hizmet veriyor. Nisan'da başlayıp Eylül'de kapanıyor. Bu dönemde pazartesiden cumaya kadar ziyaret ediliyor. Viyana'nın 10. bölgesinde yani 10. Viyana'daysanız ve bu Wasserturm'u ziyaret etmek isterseniz bir tramvayı ile veya 15A, 65A ile gidebilirsiniz. Kapıda bisikletlerinizi koyabileceğiniz yerler bile mevcut.